Arkadaşlar tekrardan ve tekrardan her gün diyorum zaten. <clears throat> Her gün akşam video çekiyorum. Pazar günleri sabah çekiyorum. Anladığınız gibi. Evet, şimdi yeni bir video daha çekeceğiz. İyi seyirler. Uf, hiç iyi gitmeyecek. Ama peki neden anne? Niye iyi gitmesin ki? Evet anne. Ve arkadaşlar, bunun ismi kaybettim zannetmiştim. Seskia'ymış. Yani ses, gerçek adı Seskia ve e, Seskia diye kullanacağım adını. İşte müjde. Gidelim git. Seskia. <clears throat> Seskia buraya gel. Efendim anne. Seninle gizli konuşacağız. Aslında siz de gelin çocuklar. Bir günde bize görev verse ne olur ki zaten. Ama biz de çağırdı farkındaysan. Evet anne, bizi niye çağırdın? Çatladım bugün. Sizi çağırma sebebim. Bir hafta buradan ayrılıyorum. Babanın yanına gidiyorum bir haftalık. Ama eve kim bakacak? Seskia. Çünkü en büyük ablanız o. Ama anne ya. Rüzgar hiç anlamayacaksın. Her neyse artık sen görevlisin. Ve iyi bak. Bunlara kızım. Tamam anne, gelin. Gelin. Kardeşler. İşte geldik. Nerede yatacağım ben? Burada yatabilir misin? Ye ye ye, sen bana uygun. İyi, ben yatayım.
Ben de burada yatacağım. Sen de yatarsın. Sabah olduktan sonra. Yani iki gün geçer. Uf ya ben annemi artık çok özledim. Ben de özledim abliş. Gözlerim nasıl akacak durumda olan ben. Aa, bu odada varmış ama bomboş. Orası sandım çatı değil ama çatı gibi gözüküyor. Balkondan bakabilirsin annem geliyor diye. Peki ama belki bir hafta içinde gerçekten de gelecektir. Bir hafta. Ay. Oradan kim gözüküyor? Ben de şuradan bakayım. Arkadaşlar onu yok sayın. Ve hiç kimse gözükmüyor. Daha iyiden ve düştüm. Ay. Ay canım çok acıyor. Abla iyi misin? Canım çok acıyor. Ambulans çağırayım. yüz on ikiye çağırmam lazım. Hadi bitir. Alo. yüz on iki. Evet, çağırdım. Tamam, hemen geliyoruz. İyi, sevindim. Geldiler. yüz on iki geldi abla. Sen hiç merak etme. yüz on iki geldi. Evet. Buyurun içeri girin. Evet, buradaki masa. Arkadaşlar şu kolumdaki sarı şey okul forması. Çok eskiden aldım ve çıkartmayı unutuyorum. Yani çıkartasım gelmiyor. Bilgisayara bakasım geliyor. Benim L P S ve M L P oynayasım geliyor. Fazla M L P oynamıyorum ama çok önceden, yani önceden çok oynuyorum. Genellikle M L P biliyorum. Evet, sen mi hastasın çocuğum? Ay şunlar başa bela oldu. Evet, kim hasta burada? Bu hasta. Bu. Tamam, onu ambulans almak zorundayım. Ay başı çok kötü. Nereden düştü? Buradan düştü. Um, bu ameliyat bir ay sürecek. O kadar da abartılı mı? Beyin kanaması geçirecek resmen. Bu yüzden bir ay geçecek. Yani arkadaşlar kafadan uydurdum bunu.
<laughs> Artık dayanamıyorum yani. Soygun geçecek. <laughs> Bir dakika arkadaşlar. Ben babamı özledim ama babam maalesef öldü. <clears throat> Çok haklısın. Durun arkadaşlar, bir işim düştü yani. Fatih sen de bu da e, ben bu, bu oyunda adını Alışız koyacağım. Çocuklar. Baba. Babacığım sen hayatta mısın? Elbette değilim. Niye o zaman nasıl geldin? Ablam maalesef öldü. Annen de kaza geçirerek öldü. <laughs> Bunların hepsi yalan değil mi? Yalan değil mi? Yalan değil mi? Rüyanın içine sıkışmışım. Sıkışmış mısınız, sıkışmamış mısınız? Onu bilmeniz lazım. Bunu kendiniz bileceksiniz. Bence buradan bir atlamayı deneyeceksiniz. Sonra rüya mıymış, rüya değil miymiş göreceksiniz. Ama benim kanatlarım var, daha doğrusu da kullanamıyorum. Evet, atlarım ben. Atlarım ben. Yoksa önüm geçirmeyeyim. Merak etmeyin. Bu bir gerçek ya da değil. Bunu sizin bilmeniz lazım çocuklar. Gel deneyelim. Ups. Ya. Devam edecek. İyi günler. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ve bu birinci bölüm. İyi günler.